Herkese merhaba. Bugün sizinle üçüncü ünite olan Downtown konusuna bakacağız. Downtown yani şehir merkezi, çarşı merkezi demek. Evet, önce kelimelerle başlayalım. Lütfen benden sonra tekrar edin. Beautiful, güzel. Big, büyük. Busy, meşgul ve işlek anlamına geliyor. Yani I'm busy derseniz ben meşgulüm dersiniz ama bir şehirden bahsediyorsak o zaman da işlek anlamına gelir. Cheap, ucuz. Clean, temiz. Crowded, kalabalık. Cold, soğuk. Country, ülke. City, şehir. Difficult, zor. Easy, kolay. Skyscraper, gökdelen. Expensive, pahalı. Fast, hızlı. Heavy, ağır. High, yüksek. Hometown, memleket. Hot, sıcak. Important, önemli. Interesting, ilginç. Kiosk, büfe. Bu hani e, küçük büfeler olur ya, gazete satar, işte küçük şeyleri satıyordur. Bunu onlar için kullanıyoruz. Large, büyük. Noisy, gürültülü. Quiet, sessiz. Safe, güvenli. Traffic jam, trafik sıkışıklığı. Town, kasaba. Evet, şimdi making comparison. Şimdi karşılaştırma yaparken iki nesneyi, iki insanı, iki şehri, bunun bir kuralı var. Buna göre yapıyoruz. Mesela örneğine bakacak olursak İstanbul is bigger than İzmir. İstanbul İzmir'den büyüktür. Ne yapıyoruz? Önce bir öznemizi yazıyoruz. Arkasından am is are ekleyip daha sonra bir sıfat yazıyoruz bura, buraya. Daha sonra er ekini getiriyoruz ama bunun bazı kuralları var. Bunu şimdi size göstereceğim. Arkasından mutlaka than ekini getiriyoruz. Than kelimesini koyuyoruz. Bu than anlamına gelmiş oluyor. İzmir'den büyüktür.
Şimdi bakacak olursak sıfat tek heceli ise sonuna er eki ardından than ifadesini getiriyoruz. Yani mesela tall'du ya, taller than diyoruz buna. Small'du, smaller than diyoruz. Şimdi örneklerine bakarsak a house is smaller than a skyscraper. Bir ev, skyscraper gökdelen, bir gökdelenden daha küçüktür. Gördüğünüz gibi sıfatı ekledik, er ekini ekledik ve than'i koyduk. A giraffe is taller than a cat. Bir zürafa bir kediden daha uzundur. Gördüğünüz gibi burada kıyaslama yapıyoruz. Bu eki getirip than'i koyuyoruz. Şimdi bu tek hecelilerde geçerli. Peki buraya bakacak olursak big, bigger, fat, fatter'a dönüşüyor. Büyük, daha büyük, şişman, daha şişman. Şimdi burada neden sadece er eki getirmedik? Gördüğünüz gibi şu harfler tekrar etti. Bunun sebebi de bu sessizle biterken bir öncesinde sesli harf var. Burada gördüğünüz gibi. Halbuki bunda öyle bir şey yoktu. Direkt bununla bitiyor. Ve önünde yine bir sessiz olduğu için sadece er ekini getiriyoruz. Ama burada sessizle bitiyor. Sessizden bir önce de sesli harf olduğu için tekrar aynısını tekrarlıyoruz. Ya da mesela burada funny, funnier, eğlenceli, daha eğlenceli derken Y eki, yani Y ile bittiği için daha doğrusu Y harfiyle Y düşüyor ve onun yerine I gelip ardından R diye devam ediyor. Burada da aynı şekilde busy yine Y ile bitiyor, Y düşüyor. Bu şekilde bir ek geliyor. Ya da buraya bakacak olursak large, büyük, daha büyük. Şimdi burada da E harfiyle bittiği için iki tane, yani şöyle bir şey yapmak yerine bunun birini düşürüp sadece R ekini getiriyoruz. Burada da yine aynı şekilde wide, geniş, wider, daha geniş. Yine aynı şekilde E ile bittiği için iki tane E'yi yan yana getirmiyoruz. Birini düşürüp sadece R harfini ekliyoruz. Şimdi bunlar düzenli olanlar, belli kurallara göre ilerliyor. Bir de düzensiz olanlar var. Mesela good iyi demek, better daha iyi. Direkt better'a dönüşüyor. Buna er takısı kesinlikle getirmiyorsunuz bunlara. Bunlar tamamen kelime olarak değişiyor. Ya da far uzak, farther ya da further ikisi de oluyor. Farther ya da further'a dönüşüyor. Daha uzak. Ya da little küçük ya da az anlamına geliyor. Daha az, less. Bad kötü, worse daha kötü. Many çok, many more'a dönüşüyor. Much da yine çok demek, biliyorsunuz ki bu da more'a dönüşüyor. Şimdi bunlar tek heceli olanlarda kurallar. Bir de birden fazla hecesi varsa o zaman nasıl yapıyoruz? Sıfat birden fazla heceli ise sıfatın önüne more ardından yine than geliyor. Yani bakalım örneğine bir. The downtown is more crowded than the hospital. Şehir merkezi, şimdi burada gördüğünüz üzere crowded tek heceli değil. Uzun bir kelime.
O yüzden buna er takısı eklemek yerine önüne more getiriyor. More getiriyoruz. Şehir merkezi hastaneden daha kalabalıktır. Ya da burada Antalya is more beautiful than Mersin. Beautiful güzel ve gördüğünüz gibi tek heceli değil. O yüzden buna ne yapıyoruz? Er takısı getirmek yerine önüne more koyuyoruz. Yine aynı şekilde than'i her türlü kullanmanız gerekiyor bu arada. Antalya Mersin'den daha güzeldir diyoruz. Mesela örneklerine bakacak olursak Your car is newer than my car. Senin araban benim arabamdan daha yeni. Bu tek heceli olduğu için new yeni demek. Er takısı getirdik. Buradaysa this book is more popular than the other book. Bu kitap diğer kitaptan daha popülerdir. Popüler nasıl? Birden fazla heceli değil mi? O yüzden önüne more getirdik. My new tablet is better than my old tablet. Benim yeni tabletim benim eski tabletimden daha iyidir. Şimdi burada bunu gooder demek yerine ne diyoruz? Better diyoruz, değil mi? Şimdi buraya örnekler yazdım. Bu örnekleri sizin yapmanızı istiyorum. Size videonun sonunda ödev de vermiş olacağım. O yüzden bu ödevi cevaplarken bunları da cevaplayıp bunları da bir kağıda yazın lütfen. Bunları da sizden istiyorum. İlk örneği ben yapayım mesela. Ankara is blah blah Van. Yanına crowded yazmışım. Yani crowded'la beraber kullanmanızı istemişim. Ankara, Van. Crowded diyoruz. Hangisi daha kalabalık? Ankara değil mi? O yüzden bunu nasıl yapıyoruz? Crowded birden fazla heceli olduğu için more crowded than'i unutmuyoruz. Than Van. Ankara Van'dan daha kalabalıktır. Yine aynı şekilde burada beş tane soru var. Bunları sizin cevaplamanızı istiyorum. Evet, present continuous tense. Şimdi şimdiki zaman olmuş oluyor. Bunu nasıl kullanıyoruz? Önce özneyi yazıyoruz, ardından am is are'ı, ardından fiili, fiilin sonuna ise ing ekliyoruz. Mesela örneğine bakacak olursak I'm eating hamburger. Ben hamburger yiyorum. Gördüğünüz gibi öznemiz, am is are'ımız, fiilimiz ve fiilin sonundaki ing takısı. You are walking on the street. Sen caddede yürüyorsun. Yine özne, am is are ve fiil, ardından ing. He or she is talking with friends. O arkadaşlarıyla konuşuyor. Çevirirken de yine bunu yor diye çeviriyoruz ing'leri. It is sleeping. O uyuyor. We are buying a car. Biz bir araba alıyoruz. They are selling a house. Onlar bir ev satıyorlar.
Negative sentences. Olumsuzdaysa yine aynı şekilde öznemizi, am is are'ımızı ekliyoruz. Am is are'dan sonra not yani olumsuzluğu koyup fiil ve ing diyoruz. Örneklerine bakarsak I'm not eating pizza. Ben pizza yemiyorum. Yine şu anki yani şimdiki zaman ama olumsuzu. You aren't walking on the avenue. Avenue bulvar demek. Sen bulvarda yürümüyorsun. He, she isn't taking photo. O fotoğraf çekmiyor. It isn't running. O koşmuyor. We aren't watching a movie. Biz bir film seyretmiyoruz. Biz bir film izlemiyoruz. They aren't learning English. Onlar İngilizce öğrenmiyorlar. Peki question sentences yani soru cümlelerinde nasıl yapıyoruz? Bu sefer am is are'ı başa alıp arkasından özne, arkasından yine fiil ve ing getiriyoruz. Am I dreaming? Ben rüya mı görüyorum? Is he playing football? O futbol oynuyor mu? Diyoruz. Short answers. Kısa cevaplarda yes, arkasından özne, arkasından am is are, fiil, ing yapıyoruz. Olumsuzdaysa no, özne, am is are, not, fiil ve ing diyoruz. Yani örneklere bakarsak are you coming with us? Ne yaptık? Am is are'ı getirdik, özneyi koyduk, fiil arkasından ing dedik. Bizimle geliyor musun? Yes, I am coming. Ya da no, I'm not coming. Evet geliyorum, hayır gelmiyorum. Is she studying now? Now ne demek? Şimdi demek. Bunu kullanabiliriz. Ya da at the moment şu an demek. Is she studying now? Şu an çalışıyor mu? Yes, she is. Evet çalışıyor. Ya da no, she isn't. Hayır çalışmıyor. Burada uzun bir şekilde cevap verdik. Burada ise kısa cümleyle cevap verdik. What are you doing now? Şu an ne yapıyor? What are you? You'yu yazmayı unutmuşuz. What are you doing now? Şu an ne yapıyorsun? I am doing my homework. Ben ödevimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada yine öznemiz, am is are'ımız, fiil ve doing demişiz. Are you watching football match? Sen futbol maçı mı seyrediyorsun? No, I am not. Hayır, seyretmiyorum. I'm watching a documentary. Bir belgesel izliyorum. Is she drinking milk? O süt mü içiyor? Yes, she is. Evet, o süt içiyor diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen ödevin cevabını yazmayı unutmayın. Görüşürüz.